Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Coğrafya Yıldızı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ortaöğretim KPSS sonucu hakkında konuşacağız. Herkese çok geçmiş olsun. Umarım dilediğiniz puanları almışsınızdır. Dilediğiniz puanları alan arkadaşlarıma canı gönülden tebriklerimi sunuyorum. Eğer kötü almışsan, dilediğin puan gelmemişse, ortalarda geziyorsan lütfen üzülme, dünyanın sonu değil. İnşallah olacaktır bir dahaki sefere. Sıkıyla sarılırsan derslere emin ol olacaktır sevgili arkadaşım. Bu sıkı çalışmanın yanında planlı ilerleyiş de tabii ki de çok önemli. Planlı ilerlersen eğer inşallah üstesinden geleceksindir sevgili dostum. Peki hocam ben ortalarda geziyorum, puanım ne çok yüksek ne çok düşük, hani orta kesimlerdeyim, atama ihtimalim var mı gibi sorulara yanıt bulmaya çalışacağız aynı zamanda bu kanalda. Arkadaşlar öncelikle panik yapmayın, rahat olun, İnşallah olacaktır. Puanlar tabii ki de sadece iyi olmakla yetinmiyor. Alımlar da önemli. Peki alımlar olacak mı, alımlar olmayacak mı? Bunların hepsini de arkadaşlar teker teker konuşmuş olacağız sevgili dostlarım. Peki videomuzun içeriğinde neler olacak şöyle kısaca anlatayım ben sizlere. Arkadaşlar sonuçlar genel olarak nasıl? Hani yorumlarda, mesajlarda görmüş olduğum kadarıyla sonuçlar nasıl? Bunları size aktarmaya çalışacağım. Genel itibariyle konuşacağız bunu. Ortaöğretim KPSS puanıyla hangi memur olunur? Evet, hangi memurluklar olabilir, hangi memur olabiliriz, hangisinde olamayız, kaç tür atama var, bunların hepsini konuşacağız. Tercihler ne zaman başlıyor? Evet, çok önemli bir konu. 30 Aralık'ta arkadaşlar bir şey var, bir alım var ama hani sizler mi sizler değil mi bunlar hakkında net bir bilgiye sahip değiliz. Onu da birazdan konuşacağız detaylı. Geçen atamalarda en düşük puanlar kaçtı? Evet, bu aslında işimize yarayacak kısım. Biz aslında geçen atamalardan yola çıkarsak olur mu bu iş? Yani hemen hemen olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü geçen atamalarda en düşük puanlar kaçtı, biz onu öğrenirsek, kaç alım vardı onu öğrenirsek daha bir net bir cevap bulmuş olacağız arkadaşlar. Tercih sürecinde tavsiye ve önerilerim nasıl bir yol izlemeliyim gibisinden bir küçük bir yazı yazdım. Onları size okumuş olacağım. Tavsiye ve önerimi sunmuş olacağım sevgili arkadaşlarım. Dilerseniz hiç zaman kaybetmeden ilk sorumuza geçelim. Sonuçlar nasıl genel olarak? Arkadaşlar sonuçlar almış olduğum bilgileri, görmüş olduğum yorumlarda, almış olduğum mesajlarda hani genel itibariyle arkadaşlarım birkaç puan, bir tık beklediği puandan bir düşük puan almış. Daha önceki videolarda çekmiştik zaten. Çekmiş olduğum videolarda 2016 puan ile eş tutmuştum. Yani izlerseniz görürsünüz. 2016 puan ile hemen hemen aynı rakam eşdeğer tutmuş sevgili arkadaşlarım. Yani yanılmamışız. Bu beni mutlu etti. Düşünceme göre atamalar birkaç puan daha aşağı çekilecektir haliyle. Şansınız bir tık daha yükselmiş olacak sevgili arkadaşlarım. Umarım tekrardan her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Hani sonuçta genel olarak bu şekildeydi. Peki.
2020 KPSS ORTAÖĞRETİM puanı ile ben nerelere atanırım? Arkadaşlar iki tane atama var biliyorsunuz. Merkezi atama var, bir de açıktan atama var. Merkezi atamalar şöyle listede sıralamış olduğum gibi, açıktan atamalar da şöyle sıralamış. Peki merkezi başta ne demek? Bize bunu açıklar mısınız kısaca? Arkadaşlar merkezi atama sadece puan türüyle aslında ön plana çıkmış olduğunuz sıralamanızla aslında merkezi atamalarda ÖSYM'den vermiş olduğunuz tercihlerle sizler devlete yerleşmiş oluyorsunuz. Açıktan atamalarda ise arkadaşlar yine puan giriyor devreye ama sadece puanla devreye girilmiyor bu iş. Biraz da kabiliyete bakıyor. Artık kabiliyeti nasıl tanımlayacaksınız sizler bilirsiniz. Yani bekçiliğe gidiyorsun, sadece puanla bu iş yürümez. Sen git diyor, biz şu şu sporu yap diyor. Kabiliyetini bize göster artık, kabiliyet neyse. İnfaz koruma memuru, mübaşir, zabıt katipliği, icra katipliği, itfaiye eri, bakanlıklar, belediyeler. Bunlar açıktan atamalar arkadaşlar. Sizler açıktan atamaları yani takip edeceksiniz. Sayfalardan takip edeceksiniz. Ben yine eğer böyle atanmaya, yani daha doğrusu sayı yüksekse, açıklanmaya yetiyorsa ben sana buradan bu duyurudan açıklayacağım. Hani böyle 500 bin, 2000, 3000 gibi alımlar olursa ki tabii bunlar da az ama hani bu tür rakamlar olursa ben yine buradan açıklamaya çalışacağım. Ama 5-10 kişi köşedeki mahallede şunu alıyor, şu kaç kişi alıyor gibisinden bir şey söylerse onu açıklamam buradan. Böyle kayda değer bir atama ise, atama sayısı ise ben buradan sizlere açıklamaya çalışacağım ve tavsiyelerimi tekrardan sizlere sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Merkezi atamalar peki neler? Merkezi atamalar sağlık teknisyeni, hemşire, yine teknisyen, ATT laborant, bilgisayar işletmeni, üniversite sekreteri, özel güvenlik, aşçı, şoför, hizmetli, kaloriferci gibi kadrolarda arkadaşlar merkezi atama usulüyle gerçekleşmektedir sevgili dostlarım. Tercih dönemi ne zaman başlar? Hadi bunu konuşalım. Arkadaşlar tercih dönemi aralığın son günlerinde tercih alınacak. Ben yine bir video çekeceğim. Şu üst köşeye bırakacağım, karta bırakacağım. Oradan hani bu videoyu izledikten sonra yine o kartlar bölümünden ulaşabileceksiniz. Aralığın son günlerindeki tercihlerde nasıl ilerleme olacak hepsini o videoda anlatacağım. İnşallah orta öğretim içinde kadro açılmıştır ki açılmıştı birincisinde. Onu da konuşmuş olacağım bu videoda. Şu videoda çok yer vermek istemiyorum ama hani şöyle kısaca bir anlatmak istedim. Merkezi atamalar dışında mülakatla açılan kadrolar da mevcut. Merkezi sadece 36'dan bahsetmiyorum. Normal puanla tercih dönemi ne zaman başlar? Hani merkezi atamalarla da oluyor, mülakatla da oluyor. Bunlar ne zaman başlayacak? Bunların sorusuna yanıt bulmaya çalışacağız. Hani bu Ocak ayı içerisinde muhtemelen merkezi atamalar dışından da alımlar olacak KPSS ORTAÖĞRETİM puanı ile sevgili arkadaşlarım.
Peki geçen KPSS 1'de, yani birinci alımında lise alımı oldukça fazlaydı. İnşallah bu dönemde olur. Tercih kılavuzu yayınlanır yayınlanmaz şartları, atama sayısı, kaç puanla atanırız başlığı altında bu kanaldan bilgi vereceğim inşallah olur. Siz de abone olarak bilgilerden haberdar olun sevgili arkadaşlarım. Yani açıklandığı takdirde tercih kılavuzu, ben sayısı kaçsa, orta öğretime kaç düşüyorsa bunların hepsini teker teker konuşmuş olacağız ve sizlere bilgi vermiş olacağım. Ayrıca sevgili arkadaşlarım bunları da sizlere söylemiş olacağım sevgili dostlarım. Sizler hani abone olaraktan bilgileri almış olun, en azından bu süreç içerisinde işinize yarayacaktır bu kanal sevgili dostlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, en son atama puanları kaçtı? Bunlar hakkında size şimdi size bilgi vereceğim. Arkadaşlar hizmetliğe 95,09'da atanan olmuştu en son. Şoförlüğe 81,9'da, sağlık teknisyeni 82,7 ile, ziraat teknisyeni 70,3 ile. Bakın çok düşük bir puanla değil mi? Demek ki ziraatlerin bir tık daha şansı var. Aşçı gastronomiye 84,2 ile atanan var. Hemşire orta öğretim hemşireliğe 81,3 ile. Bakın hemşireliğe lisansa daha da düşük gelmiş olabilir. Ben şu an liseden bahsediyorum. Lütfen karıştırmayın. Laborant sağlık 81,9 ile, ilk ve acil yardım 77,02 ile. İlk ve acil yardımda oldukça fazla alım vardı. Ona rağmen 77,2'de kalmış, 0,2'de kalmış. Belki daha da düşecektir bu sene. Yani ilk ve acil yardımların şansı yüksek diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Hani diğerleri hakkında da yine size bilgi vereceğim. Tercih kılavuzu yayınlandığı takdirde kaç alıma bağlı çünkü. Hani alım yükselirse puan haliyle düşmüş olacak. İnşallah da alım sayısı yüksek olur. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hani hemen hemen hepsi 80'lerin yukarısında. Hani bir 2-3 tane var 80'lerin altında olan, hatta bayağı düşük olan ziraat teknisyeni, ilk acil veya gibi. Ama 80-85 civarlarında olan arkadaşlarım için şansları yüksek diyebilirim. Sadece bunlarla kalmayınız. Hani gardiyanlığa 61 ile giren var atıyorum. Bekçiliğe 70 ile giren var. Yani bu tür şeyler düşünebilirsiniz. Açıklananlara da bakabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şansınız orada yine yüksek olabilir sevgili dostlarım. Evet, tercih döneminde tavsiye ve önerime gelmiş olduk. Arkadaşlar, sevgili dostlarım, tekrar hepinize geçmiş olsun. İyi alan var, kötü alan var. İlk defa girenler mevcut. Tercih döneminde lütfen doğru tercihler yapın. Ben bu kanaldan zaten yardımcı olacağım. Abone olaraktan haberdar olun lütfen. Neler yapacağımıza dair bilgiler alın sevgili arkadaşlarım. 30 Aralık'ta tahminimce sizlere paylaşılmıştır. Neden böyle düşündüğümü açıklayayım. Hemen yani hem geçen atamada yer aldı, ayırdılar, hem de sonuçlarınızın açıklanması beklendi. Bu iyi işarettir. Hani geçen seferde orta öğretimden arkadaşların alınması, bir de sizlerin puanınızın açıklandıktan sonra tercih sürecine geçilmesi, bu iyi işarettir sevgili arkadaşlarım. Sadece merkezi atamayla sınırlı değilsiniz. Bir kez daha söylüyorum. Bekçilik, zabıta, belediye alımları, katiplik, birçok açıklanan alım oluyor. Dilediğinize başvurabilirsiniz dostlarım. Büyük Yani büyük ihtimalle de işe yarayacaktır bunlar. Alım olduğu takdirde, büyük alımlar olduğu takdirde yine bu kanaldan duyuru yapacağım. Tavsiyelerimi yine vereceğim sizlere sevgili dostlarım. İnşallah da alım bol bol olur diyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, videomuzun sonuna gelmiş olduk. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Sizlere güzel haber verip daha sonrasında mutlu haber alınca emin olun çok seviniyorum sevgili arkadaşlarım. Bu sevinci hep beraber yaşamak umuduyla inşallah. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olarak da bilgi almayı unutmayın sevgili dostlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Görüşmek üzere. Benden bu kadar.